Abi gelmiyor ve ışıkları da boşuna açıyoruz sanki gibi geliyor bana. Evet, verdi. Geliyor. Geziyor da. Bir saniye. Saldıracak. Evet. Gerçekten inanılmaz. Şu an saldırıya hazırlandığını fark ettim de. Ha, yağmur yağarsa fena yandık diyecektim. Aa, bu arada bizde farklı başka bir şey yoktur. Aa, Bırakmıştım çünkü onu. Şimdi benim tuzu almam lazım ama 5 ışığı da aç. Şimdi tuz alacağım. Tuz. 5 ışığı başka ne alabilirim yanıma? Aa, plazma emici işe yarıyormuş. Hadi gel bakalım sen de benimle. Şimdi ışığı açacağız. Bir dakika. Allah kahretmesin. Bütün ışıkları kapattı mı cidden? Bu arada yakalarmış. Cidden geliyor ama bizim 3 tane hakkımız var. Tütsüden korkuyormuş zaten. Evet. Tamam, artık ışık düzeldi. Açar mısın? Aşkım. Ortamın şeyini bozma ya. Yukarıdan bir şey açalım. Ya da şunu açayım. Dur bakayım. Şşt. Kontratak yapma bana. Dur oğlum ya. Bir dakika. Bir dakika. Bütün ışıklar açık. Hadi lan oradan. 5 ışık da açık. Bak bütün ışıkları yaktım. Ya onu patlattı. Buranın ışığı nerede? Buranın ışığı nerede? Ha, şuradaydı. Ben yanlış mı anladım? Bir dakika. Allah kahretmesin. Dur. Aa. Pardon. Ay dur. Sen kal. Seni alayım dur. Tamam, evin içini hareket ettiriyorum. Okey. Beş ışığı da açtım. Ay bunu unutmuşum, çok pardon. Bakın görevleri tarfiye yapmanız lazım. Tuz atıp hayaleti yakalayacağız. Bunu da aldım. Tuzumuz nerede? Bakmıyorum. Görev bakmamakmış. Sakin ol be velet. Veledi zina, yemin ediyorum veledi zina. Bir şey diyeceğim, gezmemize gerek var mı ya? Etrafa bakalım biraz. Ya saldırsın tuz atacağım. Olmazsa bu. Bir şey diyeceğim. Ne olmaz diye ben şunu şuraya fırlatayım mı? Çünkü direkt elim hemen bu geçecek. Tamam. Yani ışığı kapatabilirsin. Çok da umurumdaydı. Yukarıda mısın? Aşağı insene. Bu bir de sürekli klonlarını gönderiyor. Al saldır. Hazırım.
Burada bir de başka bir ışık kaynağı var mı burada? Devoted. Time bir şeyler. Aynı kitabı koymuş ya. Ne kadar güzel çocuk şeysi var. Novels. Do you know the names of the lost ones? Ya yukarı bakacağım. Ya aşağı bakmak istiyorum. Yukarı bakmak zorunda kaldım. Sakin ol çocuk. Bakmıyorum sana. Hayatın fotoğrafını çek de var. Bu değil. Ulan şunu çocuk zannettim. Aa, bunu sonra çekebilirim, dur. Topun yanına koyayım. Gel şimdi. Nerede? Çocuk neredesin? Üf, nereye gitti bu be? Nereye gittin? Lan bu çizimi niye buradan aldın? Nerede? Ya gel. Ya gel. Adamın asabını bozma ya. Ne diyor? Sadece alamak için gereken eşya harcayarak ve aynı miktarda bir şey yapmışım. Okul zamanı. Ne yaptığımı bilmiyorum ama güzeldi. Ay güzelmiş ya. Yok. Aslında korkunç değilmiş. Bilmiyorum ya da ben öyle. Of yine şey geldi. Bu arada bir şey öğrendim ama ChatGPT'ye de pek güvenmiyorum. Bana dedi ki, ben dedim ki bu iyileştir ne demek? Yani izlediklerimde yoktu. Şimdi nasıl bulacağım onu yani? Gidip bir İngilizce falan yazıp onu açıklayan da anlamam belki. Bir ChatGPT'ye sorayım yani. Ne olur ne olmaz diye. Bana dedi ki işte dedi bazen dedi yakalayamadıklarını seni takip ediyormuş bilmem ne yapıyormuş da hani işte eğer canın azalırsa burada üstünde buradan 5000'e basıp mesela bunun bir tane canını alıyor musun? Bir tane hakkın var mıymış da bir şeymiş. Sonra yükleniyor muymuş da bilmem ne. Saçma sapan. O zaman zaten hiçbir şey toplamam ben hiçbirisine. Belki çok korkan birisi var. Çok o zaman nasıl para toplayacağım? Ne haber la? Görevin kolaydı. Keşke bu arada seni işe yaparken bir baksaydım etrafa ya. Muslukların yerlerini bilmiyorum.
Aslında ev birazcık karmaşık biliyor. Aa, burada bir yazıyormuş zaten. Ulan ben burada salak gibi anlattım ben geçen de. Bak burada bir seviye, bu iki seviye. Ama yine de doğru düşünüyormuşum. 3 ve 4. Niye yani 4 seviye daha farklı olmalı bence. Bilmiyorum. Abi üstte de yani bilmiyorum. Saçmalıkların gelmesi birazcık garip olur. Ne haber lan? En kolayı buydu aslında. Keşke bunu ilk yakalamış olsaydım. İlk şunu yakaladık galiba. Hatta iki kere yakaladık. Bir tane daha el atalım. Bunu durdurayım. Ama hala anlamıyorum. Çok garip bir şey ya. Bu, o kamyonetteyken o benim arkamdan geldi ya kamyonete kadar. Bu arada kamyonete kadar geliyor. Kamyonete kadar tehlike var yani. O yüzden zaten ben şey yapıyorum. Oraya plazma emiciyi koyuyorum ama tabii de hepsine etki etmiyor. Yani ne olur olmaz aslında 3 eşyanız da olacak. Bir tanesi arabada olacak. Drone bayağı iyi ya. Drone da iyi oldu ha. İnşallah bunu da alırız.